Hedef koymadan yatırım yapılır mı? Kısa cevap, yapılır ama kör noktaları göremezsin. Şimdi nedenini anlatayım. Çünkü bu farkı anlamak seni rastgele yatırımcı olmaktan korur. Bu arada her zamanki gibi hatırlatayım. Yatırımolog YouTube kanalında portföyümüzü tamamen ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Hangi hisseleri ne oranda aldık, neden aldık hepsini tek tek anlatıyoruz. Takip edersen gerçekten bu fırsatları kaçırmazsın. Yatırımda hedef sadece ne kadar kazanacağım demek değildir. Teknikte bir hedef koyarsın. Örneğin hisse şu fiyata çıkarsa satacağım. Temelde bir hedef koyarsın. Örneğin bu şirketin net karı 5 yılda 2 katına çıkarsa tutacağım. Ama asıl hedef stratejiyi doğru kurmaktır. Yani neden yatırım yaptığını, hangi durumda çıkacağını, hangi durumda sabredeceğini bilmek. Çoğu yatırımcı burada kaybediyor. Çünkü elindeki hissenin hedefini değil, duygularının yönünü takip ediyor. Yükselince açgözlü oluyor, düşünce panikliyor. Halbuki yatırım fiyat hareketlerini izlemek değil, stratejiye sadık kalmak demektir. Eğer planın yoksa piyasa seni yönlendirir. Ama planın varsa piyasa sadece bir araçtır. Benim yıllardır öğrendiğim şey şu. Yatırımda asıl özgürlük stratejiyi kurduktan sonra hayatının keyfine bakmak. Her saniye ekrana bakmak değil, portföyüne güvenip zamanını kazanmak. Kısacası hedef sadece bir sayı değildir, bir pusuladır. Pusulan varsa yolun uzun ama nettir. Pusulan yoksa her fırtına seni başka bir yere savurur. Fikirlerime katılıyorsan beğen, farklı düşünüyorsan yorumlara yaz, tartışalım. Ama ne olursa olsun finansal farkındalık için Yatırımolog'u takip et.